Ödemiş'te erkek giyim sektörüne yeni bir mağaza daha eklendi. Ahmet Köksoy ve Mücahit Çayır ortaklığında hizmete giren Akmen Erkek Giyim, her yaş grubuna hitap eden ve trendleri yansıtan ürünleriyle dikkat çekiyor. Akmen Erkek Giyim bugün Akıncılar Mahallesi Asma Sokak numara on Taksim A adresinde düzenlenen törenle kapılarını açtı. Açılış kurdelasını Demokrat Parti Küçük Menderes Havza Koordinatörü Dilek Acar Güleç kesti. Güleç açılışta şunları söyledi.
Ahmet ve Mücahit kardeşlerimizin, böyle pırıl pırıl gençlerimizin açılışına katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ödemiş gibi bir yerde maalesef iş imkanlarımız kısıtlı. Gençlerimiz kendileri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ki bu konuda da deneyimliler kendileri. Ee, Ben bu cesaretlerinden dolayı Ahmet'e ve Mücahit'e öncelikle tebrik etmek istiyorum. Ödemiş'te biz çoğunlukla kadınlar için bir şeyler yapıyoruz. Hep kadın giyim üzerine açılışlar yapıyorduk. Bu sefer farklı erkek giyim üzerine yapıyoruz. Ödemiş'e farklılık katacağınıza inanıyorum. Kutluyorum sizi. Hayırlı işler, bol müşteriler diliyorum.
Duaların okunmasının ardından gerçekleştirilen açılış törenine çok sayıda davetli katıldı. Akmen Erkek Giyim İşletme sahiplerinden Ahmet Köksoy, Yerelgüç mikrofonlarına şunları söyledi.
Yaklaşık on yedi yıldır bu sektördeyiz, erkek giyim sektöründe. E, ve Ödemiş'te de böyle bir eksiklik olduğunu fark ettik kuzenimle birlikte. Sonrasında bir gün kahve içerken dedik neden olmasın. Sonra Akmen bir buraya geldi. <laughs> Akıncılar Mahallesi Asma Sokağı No on slash A Ödemiş halkını bekleriz.
İşletmenin diğer ortağı Mücahit Çayır ise yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı.
Erkek giyim ürünlerimiz bulunmakta. Yaş aralığımız ise e, ortalama on sekiz yaş ve üzeri. Erkek giyimde tüm kıyafetlere bizde ulaşabilirsiniz. Dış giyim olarak ürünlerimiz var, spor giyim ürünlerimiz var. Onun haricinde de e, iç çamaşır modellerimiz var, çorap modellerimiz var. Yani açıkçası bu mağazaya geldiğinizde baştan aşağı tamamen tarz bir şekilde güncel modellerle çıkı-, e, çıkış sağlayabilirsiniz. Ya neden erkek giyim? Ödemiş'te bu eksikliği birazcık fark ettik. Ben yıllardır mesela asla Ödemiş'ten yani kıyafet alan biri olmadım. Genellikle, e, dış şehirlerden veya online'dan alışveriş yapıyordum. Bu eksikliği fark ettiğimiz için de kuzenimin de engin tecrübeleri olduğu için yaklaşık on yedi yıldır iyi bir süre zarfında sektörde. Yani bundan dolayı neden olmasın diye düşündük ve buradayız. Ee, Instagram üzerinden Akmen Wear adresinden bize ulaşabilirler. Ayrıca de telefon numaralarımız bulunmakta. Adresimiz de Akıncılar Mahallesi Asma Sokağı No on Taksim A'dayız. Açılışımızda özel yüzde kırka varan bir indirimimiz var ve bu Şubat sonuna kadar da devam edecektir. Herkese bekliyoruz.